Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Doya Doya Geziyorum'un 3. bölümündeyiz. 3 yaptım değil mi? <laughs> Bazen 3 yerine 4 falan yapabiliyorum. O yüzden belimi kontrol ettim. Bugün Doya Doya Geziyorum'un 3. bölümündeyiz ve sizlerle Sarıyer'e geldik arkadaşlar. Bugün Sarıyer'de ne yapacağız diye soracak olursanız aslında tabii bilmeyenlere de söyleyeyim. Sarıyer aslında çok büyük bir yer. Ben bugün sadece Sarıyer'in Feneryolu Kuş Gözlem Kulesi'ne geldim. Arkamda görmüş olduğunuz şey bir kuş gözlem evi ve tam tamına 30 metre yükseklikte. Burası kuşların göç etme yolunun üzerinde kalıyormuş arkadaşlar ve buradan kuşların göç zamanında göç eden kuşları seyredebiliyormuşsunuz. Çok güzel bir manzarası var. Ben daha yukarı çıkmadım bu arada. Yukarıyı gerçekten merak ediyorum. Sadece daha önce videolarda falan gördüm burayı. İşte Instagram'da falan karşıma çıktığında çok merak ettim. Dedim ki ben buraya gitmeliyim ve gidip burada video çekip sizlere de göstermeliyim. Çünkü eminim aramızda benim gibi gitmeyen çok insan vardır. Çok da güzel bir manzarası varmış. Buradan bakınca da 3. köprü görünüyormuş. Yavuz Sultan Selim Köprüsü görünüyormuş. Hem burada birazcık gezelim istiyorum. Şöyle bir manzarayı da size gösterelim. Ben de bir manzaranın tadına varmak istiyorum. Sonrasında aşağı bölümünde de kafe varmış arkadaşlar. O kafede de bir şeyler yiyelim tabii ki, çünkü yemezsek olmaz. Bir şeyler yiyelim istiyorum. O zaman yavaştan başlayalım. Hadi bakalım. <laughs> Şuralarda küçük kuş evleri var. Kuşlar gelsin diye. Çok tatlı bir yer. Çok da yüksek görünüyor. Şu bölümde kafe arkadaşlar. Manzarasına yukarıda bakacağız artık. Şimdi bu görmüş olduğunuz <laughs> kuleye çıkacağız arkadaşlar. Tek tek merdivenlere çıkacağız ve daha demin de dediğim gibi bu kule 30 metre uzunluğunda ama ben bir şey unuttum. Benim felaket bir yükseklik korkum var. Hani buraya gelene kadar hep şey diyorduk işte gidelim kuleye çıkalım bakalım seyredelim falan filan. Hiç yükseklik korkum aklıma gelmedi. Ta ki burada şu an bu kuleyi görene kadar çok korkuyorum. <laughs> Galiba çıkamayacağım. <laughs> Ya, hani böyle gerçekten evimin, ben 3. katta oturuyorum bu arada, bilmeyenleri de söyleyeyim. 3. katta oturuyorum ve ben evimin balkonundan aşağıya bakamıyorum arkadaşlar korkudan dolayı. Hani sonuçta ev her yer korkuluklarla dolu falan filan. Hani düşme tehlikem neredeyse sıfır. Burası birazcık daha bana böyle açık gibi geldi. Baksana şu aralardan ayağım falan kayabilir gibi. Şuraya. Ya ayağım girerse? Çıkmasak burada bu videoyu bitirsek olmaz değil mi? Gidelim bari. <laughs> Neyse, bence manzaraya değecek ve bir dakika, bir dakika bunu da söyleyeceğim. Ben bugün sizler için buradan bu yüksekliğe tırmanıyorsam bu yükseklik korkusuyla bana abone olun. <laughs> Lütfen abone olmayı, kanalıma yorum atmayı ve videoyu likelamayı unutmayın arkadaşlar. Hadi gidelim. Hadi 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 hadi.
Evet, şimdi kuleye tırmanıyoruz arkadaşlar. Bu arada 12 yaşından küçük çocukların aileleri olmadan bu kuleye çıkması yasakmış. Gitmeyeceğim ben. <laughs> Daha fazla çıkmak istemiyorum. <laughs> Çok korkuyorum. Tutuna tutuna gidiyorum resmen. Ay daha çok yolumuz var. Neyse, ay çok korktum, hadi. Benim annemin de fena bir yükseklik korkusu var. Eğer annem burada olsaydı, ay aralarda ne kadar boşluk. Eminim sarılarak giderdi diyorum da ben kendi kendimi korkutuyorum. Vallahi kendi kendimi korkutuyorum. Hadi gidelim. Tabii siz benim gibi korkmayın arkadaşlar. Gelin böyle rahat rahat tadını çıkarın buraların. Oha çok yüksek. Gidemiyorum. <laughs> Gidemiyorum şu an. Ay. Aşağıya bakmayacağım. Aşağıya bakmayacağım. Yalnız inanılmaz güzel. Kenarlara yaklaşamıyorum şu an. Ama şu manzarayı burada olup izlemeniz gerekiyordu arkadaşlar. O kadar güzel ki anlatamam size. Şu an büyülendim. Hani çıktığıma değdi. Bir de yaklaşabilsem çok daha iyi olacak. Müthiş. Şu an etrafı göstermek istiyorum size. <laughs> Evet, şu arkamda gördüğünüz köprü de yine Avrupa ile Asya kıtasını birbirine bağlayan Yavuz Sultan Selim Köprüsü arkadaşlar. Bu İstanbul'un 3. köprüsüdür. Gerçekten müthiş bir manzarası var buranın. Ve görmüş olduğunuz gibi burada henüz böyle bir nüfus olarak kalabalık bir nüfus yok. Buralar hala böyle keşfedilmeyi bekleyen mekanlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Şu arkamda görünen kısım Karadeniz arkadaşlar. Karadeniz ve burası İstanbul Boğazı. Boğaz Marmara Denizi'ne doğru gidiyor. Şu an Karadeniz ve Marmara Denizi arasındayız. Gerçekten müthiş bir manzara. Bu dürbün de, dürbün değil mi bu ya? Bu dürbün de <laughs> 2 lirayla çalışıyormuş. Biraz manzarayı yakından seyredelim. Şu anda şu arkamda görmüş olduğunuz yerde Anadolu Kavağı arkadaşlar ve orada bir kale görüyorsunuz şu an. Şu gördüğünüz kale, zoom yapabilirsiniz. Yoros Kalesi ve o Yoros Kalesi Doğu Roma döneminden kalma bir kaleymiş. Eğer ki videoma güzel bir like gelirse ve güzel bir yorum gelirse oraya da gider. Orada da videoyu çekeriz arkadaşlar. Orada da bir şeyler içeriz ama dediğim gibi güzel bir like gelmesi lazım. Şurada da bir tane beach bulunuyor. Yine İstanbul'dayken şöyle bir yarım saat 45 dakika merkezden kaçıp burada sahile gelip denize girebiliyorsunuz. Bu arada ben daha önce gittim. Güzeldi yani. Deniz de güzeldi, gayet güzeldi. Haberiniz olsun, kullanabilirsiniz.
Şu an annem burayı görseydi eğer yani hayatta çıkamazdı. Bu videoyu iyi ki annemle gelmemişim. <laughs> Asla çekemezdik. Ben bile böyle hani hala böyle temkinle yanaşıyorum ama aslında çok da yüksek görünmüyor. Bir aşağıya çekebilir miyiz? Bu kadar yüksek canım. <laughs> Gerçekten çok güzel. Yani yolunuz düşerse muhakkak gelin diyorum. Kesinlikle. Şimdi buralarda fotoğraf da çekineceğim. Instagram'a atacağım. Instagram'da da likelayın. Eğer ki Instagram adresimi takip etmiyorsanız şuralarda <laughs> adresimi de bulabilirsiniz. İnanılmaz sallanıyor burası. Daha demin merdivenden inerken çok sallandı. İnmeyeceğim ben, burada kalacağım böyle. Ya hani arabam geçti, tır mı geçti bilmiyorum aşağıdan ne oldu. Saçlarım boynum <laughs> bir beni indirsin. Paraşüte ihtiyacım var şu an burada inebilmem için. Hadi güzelim, emekle emekle. <laughs> Yani tabii ki aslında bu Feneryolu Gözlem Kulesi'nin amacı videonun başında da söylediğim gibi arkadaşlar, burası bir göç yolu olduğu için, kuşların göç yolu olduğu için buradan geçen kuşları seyretmek. Ama tabii şu anda göç döneminde değiliz. O yüzden etrafta bir tane bile kuş göremedik. Ama bir gün hani siz eğer ki gelecekseniz muhakkak göç döneminde gelip buradaki kuşları seyredin. Ben acele ettim birazcık. O yüzden <laughs> erkenden geldim buranın manzarasını görmek için. Ama kuşlar haricinde manzarayı görmek için de kesinlikle değen bir yer. Tabii kuşları görseydik daha güzel olabilirdi. Olsun. Bu da yeter bize. Evet, aslında orada olduğumuz yerde yemek yiyecektik arkadaşlar ama menüye baktım ve menüde böyle çok fazla iştahımı kabartacak bir şey bulamadım. Ama yine Sarıyer'deyiz. Birazcık aşağıya indik, yani denize doğru yaklaştık. Şu anda bir balıkçıya geldik. Burada kalamar yiyeceğim. Ama buranın manzarası efsane ve görmenizi istedim. Zaten buraya gelme amacım da hani en azından gitmişken dedim şöyle güzel bir salaş bir restoran göstereyim size istedim. Şöyle bir bakar mısınız? Şu anda her yerim deniz ve iskeledeyim. Ben böyle salaş yerlere bayılıyorum. Hem rahat yerler hem de çok tatlı bir yer. Hiç de kasıntı değil. Eğer ki yolunuz düşerse burası, bu arada burası Sarıyer'de Yeniköy'de. Yolunuz düşerse muhakkak muhakkak gelin. Bak balıklar yüzüyor. Yani zaten mantıken denizde balık yüzer ama olsun. Yani burada yakında görmek hoşa gidiyor. <laughs> Tabii ki yine balık ekmek söyledim. Ama asıl buraya kalamar için geldim. Bayılıyorum kalamara gerçekten.
Gerçekten çok iyi. Aşırı iyi ve burası çok güzel yapıyor bu kalamarı. Haberiniz olsun. Videolarımı izleyenler de hep şey diyordur. Amma balık ekmek yiyorsun diyordur ha. Ama Türkiye'de aslında çok fazla balık tercih edilmiyor. Daha çok kırmızı et tercih ediliyor ama hatta son zamanlarda genellikle beyaz et, tavuk et tercih ediliyor. Çünkü kırmızı et şu anda Türkiye'de çok pahalı, inanılmaz pahalı. Balık yiyen kişi sayısı çok azdır arkadaşlar Türkiye'de. Ama bence müthiş yapıyoruz biz bu işi. Martılar eşliğinde yemek yiyorum şu an. Vallahi daha demin çatal bıçak kullanarak nazik nazik yemeye çalışıyordum ama baktım ki o iş öyle olmayacak. Şöyle. Doya doya yemeye karar verdim. Ha? Gel. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Gerçekten o kadar çok yemek yedim ki şu anda konuşacak böyle halim kalmadı. Midem şişti. Ama ben gerçekten bugün çok güzel yerler gezdim. Çok eğlendim. İnşallah siz de gezdiğimiz yerleri beğenmişsinizdir. Şu anda da Yeniköy sahildeyiz. Balıkçıdan çıktık. Şöyle bir hazmedebilmek için bir yürüyüş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burası da bugün epey bir kalabalık. Çünkü İstanbul'da yaz döneminde olduğumuz için hava gerçekten çok sıcak. Özellikle bugün İstanbul 30 derece ve bu yüzden insanlar kendini deniz kenarına atmış durumda. Herkes çocuğu, yaşlısı, genci, erkeği, kadını fark etmeksizin şu an herkes burada denize giriyor. Gerçekten İstanbul cıvıl cıvıl. Boğaz manzaramızın eşliğinde yine bir videomuzun sonuna geliyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve likelamayı lütfen unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada yine yorum kısmına bekliyorum. Nerelere gitmek istediğinizi yazarsınız. Birlikte gezeriz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.